Fenerimsin sen benim. Aydınlatıyorsun karanlığımı. Tek temennim mahvolmasın hiçbir şeyin. Anladın mı bebeğim? Çektin kendine beni, aldın kalbindeki kafese, kitledin oraya, mükemmeldin. Ateş kadar sıcak ama yakmayan, kelimenin tam anlamıyla muhteşemsin. Anlatsan anlatılmaz, nedendir bilinmez, ne desem yetmez, en güzel kelimeler kesmez. Melek misin, nesin sen? Fatma diye yazılır, annem diye okunur. Seviyorum ulen seni.
Zenginlik sen demek. En güzel duygu sevmek. Yeni baştan dünyaya tekrar seninle gelmek. İkimiz bir kalpteyiz. Ne yerde ne gökteyiz. Gözümün nurusun, ömrümün huzurusun. Zeytin gözlüm, lavanta kokulum. Ümidimsin sen benim. Mühür gözlerinin esiri oldum. Efe diye yazılır, oğlum diye okunur. Seviyorum ulen seni.